Merhaba. Şirketlerin o pek de görünmeyen ama aslında çok kritik bir mekanizmasına, hissedar toplantılarının değişen dünyasına hoş geldiniz. Evet, genelde pek ön planda olmaz bu toplantılar ama şirketlerin rotasını belirlemede rolleri büyük. Hele son yıllarda artan aktivizmle, dijitalleşmeyle birlikte bildiğimiz o eski yapılar epey değişiyor gibi. Elimizde ne olduğuna gelirsek, OECD'nin bu konuda oldukça güncel, 50'den fazla ekonomiyi kapsayan bir makalesi ve bir rapor özeti var. Bayağı kapsamlı yani. Amacımız ne peki? Bu kaynakları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak, bu değişimin arkasındaki dinamikleri ortaya çıkarmak. Yani sanal toplantılar neden bu kadar popüler oldu? Hissedarların hakları, işte karar önerme, soru sorma, oy verme gibi nasıl değişiyor? Mevcut kurallar bu hıza yetişebiliyor mu? Ve belki de en önemlisi, bütün bunların kurumsal yönetim dediğimiz şeye, yani şirketlerin nasıl daha adil, şeffaf yönetileceğine etkisine. İster yatırımcı olun, ister çalışan, ister sadece meraklı biri. Bu dönüşümün sizin için ne ifade ettiğini beraberce anlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım o zaman. Bu konuyu biraz deşelim. İlk olarak herhalde en çok göze çarpan değişimle, yani sanal ve hibrit toplantıların bu yükselişiyle başlayalım. Rakamlar gerçekten ilginç.
Evet, çok çarpıcı.
Düşünün, yani OECD'nin baktığı 50 ekonominin %87'si artık tamamen sanal toplantılara izin veriyor. %94'ü de hibrit, yani hem fiziki hem sanal katılıma açık. Neredeyse tamamı yani.
Aynen öyle.
Almanya, İrlanda, Hong Kong gibi büyük merkezler bile yakın zamanda bu kervana katılmış. Bu hani birkaç yıl öncesiyle kıyaslayınca devasa bir değişim.
Kesinlikle muazzam bir değişim. Bunun arkasında da aslında birkaç temel neden var gibi görünüyor. Bir yandan dediğin gibi hissedarlar artık daha aktif. Özellikle bu sürdürülebilirlik, etik konular, sosyal sorumluluk.
Evet, daha çok ses çıkarıyorlar.
Aynen, daha çok ses çıkarıyorlar, daha talepkarlar. Bu aktivizm bazen protestolara falan da dönüşebiliyor. Şirketler de haliyle güvenlik endişesi taşıyor. Sanal ortam bu tür fiziksel riskleri belki biraz daha azaltıyor onlar için. Diğer yandan da tabii ki yani bunu atlamamak lazım. Covid-19 pandemisi bu sürece inanılmaz hızlandırdı. Hani bir zorunluluk olarak başladı ama
Evet, bir katalizör oldu resmen.
kesinlikle kalıcı bir seçenek haline geldiğini görüyoruz şimdi.
Ama şöyle bir durum da var sanki, rapor onu da söylüyor. Yani tamam, sanal yaygınlaşıyor ama Singapur, Birleşik Krallık gibi yerlerde hala yüz yüze toplantı tercihi güçlü, değil mi? Yani tek bir yöne doğru gitmiyor herhalde her yer.
Doğru, tam olarak öyle. Yani gelecekte muhtemelen tek tip bir model görmeyeceğiz. Farklı formatların bir arada olduğu, belki ülkenin kültürüne, piyasanın yapısına göre değişen modeller olacak. Ama burada kritik bir nokta daha var bence. O da şu: hissedarlar artık sadece toplantının sanal olup olmamasını değil, Eğer sanal olacaksa nasıl ve hangi koşullarda yapılacağını da belirlemek istiyor. Bu çok önemli.
Anladım. Yani sanal yapıyorsanız kuralları biz de koyalım diyorlar bir nevi. Güven meselesi yani bu.
Aynen, güven ve şeffaflık, katılım haklarının sanal ortamda da tam olarak korunmasını istiyorlar. Bu talep artık çok net.
Peki, madem hissedarlar daha aktif, bu toplantılarda seslerini nasıl duyuruyorlar? Mesela şu karar önergeleri konusu var. Yani hissedarların kendi tekliflerini sunması. Aktivizm arttıkça bunların sayısı da artıyor mu?
Evet, artıyor ama burada önemli bir ama var, raporun da dikkat çektiği. Bu önergelerin gündeme alınıp alınmayacağına dair kriterler genellikle çok belirsiz.
Nasıl yani?
Yani şirket yönetimi bir önergeyi hangi gerekçeyle kabul edip hangisini reddedeceği konusunda epey bir serbestliğe sahip olabiliyor. Net kurallar olmayınca bu durum tabii ki hukuki anlaşmazlıklara yol açabiliyor. Hissedar diyor ki önerge verdim, yönetim diyor bu uygun değil. E neden uygun değil? Orası muğlak kalınca iş karışıyor.
Anladım. Peki toplantı sırasında yani o an bir gelişme oldu diyelim, yeni bir önerge sunmak mümkün mü? Spontane gelişen durumlara tepki verebiliyor mu hissedar?
İşte orası tam bir çeşitlilik gösteriyor. Ülkeden ülkeye inanılmaz farklar var. Bazı yerlerde mesela gündemde olmayan yepyeni bir konu önermek için oy birliği gerekiyor. Pratikte bunun anlamı ne? O önerge geçmez demek.
Neredeyse imkansız yani.
Aynen, ama başka yerlerde mesela gündemdeki bir maddeyle ilgili bir değişiklik önerisi çok daha düşük sahiplik eşikleriyle, hatta bazen eşik olmadan bile sunulabiliyor. Bu farklılıklar hissedarın toplantı anındaki etkisini doğrudan belirliyor tabii.
Gelelim soru sorma hakkına. En temel haklardan biri gibi duruyor ama burada da işler biraz karışık galiba. OECD verisi ilginç geldi bana. İncelenen yerlerin üçte birinde hissedarlar toplantı öncesinde soru bile gönderemiyormuş.
Evet, durum bu. Gönderebildikleri yerlerde bile genellikle net kurallar yok. Hani soruyu ne zaman göndereceksin, şirket ne zaman nasıl cevap verecek? Bu konularda bir standart yok çoğu zaman.
Peki toplantı sırasında sorulan sorular? Orada durum ne? Hepsine cevap vermek zorunda mı yönetim?
Hayır, çoğunlukla değil. Çoğu ülkede şirketlerin kendilerine yöneltilen tüm soruları yanıtlama gibi bir zorunluluğu yok. Yönetim kurulu genellikle uygun gördüklerini seçip yanıtlayabiliyor. Bazen benzer soruları birleştirip toplu cevap verebiliyor.
E bu durum hesap verebilirliği zayıflatmaz mı? Yani yönetim istemediği zor soruları yanıtsız bırakabilir o zaman. Şeffaflık nerede kalıyor?
Doğrudan zayıflatır. Kesinlikle.
İşte tam bu noktada detaylı toplantı tutanaklarının önemi devreye giriyor. Hatta belki sadece tutanak değil, toplantı kayıtlarının kendisi.
Ha, yani ne soruldu, ne cevap verildiği veya verilmediği en azından kayıtlarda belli olsun diyorsunuz.
Aynen öyle. İncelenen yargı alanlarının dörtte üçünde tutanak tutma zorunluluğu var. Bu iyi bir gelişme. Ama tutanakların içeriğinin ne olması gerektiği konusunda genelde bir standart yok. OECD raporu da bunu öneriyor zaten. Güveni arttırmak için tutanaklara ek olarak mümkünse toplantı kayıtlarının, web yayınlarının veya transkriptlerinin de yayınlanması çok faydalı olur diyor.
Anladım. Peki bütün bu değişimler, belirsizlikler olurken düzenleyici kurumlar, otoriteler ne yapıyor? Piyasa kendi haline mi bırakılmış yoksa bir çerçeve çizme çabası var mı?
Yok, düzenleyiciler de devrede. Yani ekonomilerin yaklaşık %60'ında, yani çoğunluğunda düzenleyici kurumlar bu hissedar toplantılarının nasıl yürütüleceğine dair tavsiyeler, rehberler yayınlamış.
Örnekler var mı öne çıkan?
Var tabii, rapor özellikle Singapur ve Türkiye'yi işaret ediyor. Buralarda hem yatırımcıların hem de şirketlerin olumlu karşıladığı oldukça detaylı rehberlikler hazırlanmış. Bu önemli. Bir de Hollanda örneği ilginç. Orada evet düzenleyici bir çerçeve var ama onun ötesinde birçok şirket kendi inisiyatifiyle, özellikle bu hibrit toplantılar için kendi politika ve protokollerini geliştirip yayınlıyor.
Yani piyasa kendi kendine de çözüm üretebiliyor bazı yerlerde.
Aynen, bu da mümkün. Yani hem Türkiye, Singapur gibi daha kuralcı yaklaşımlar işleyebiliyor, hem de Hollanda gibi piyasa pratiğinin öncülük ettiği modeller.
Ama yine de boşluklar var sanırım. Özellikle raporun işaret ettiği bir nokta var. Toplantı başkanlarının sorumlulukları. Bu konuda pek bir rehberlik yok galiba.
Kesinlikle bu çok kritik bir eksiklik. Toplantı başkanı aslında bütün süreci yöneten kişi. Hani hissedar müdahalelerine ne kadar zaman ayrılacak, sorular nasıl ele alınacak, sanal ve fiziki katılım nasıl dengelenecek?
Orkestra şefi gibi yani.
Tam olarak öyle. Ama bu görevlerin nasıl yerine getirileceğine dair net bir beklenti seti çoğu yerde yok. İş genellikle başkanın veya şirketin takdirine kalmış. Singapur'un bu konuda özel bir rehberlik yayınlamış olması bu yüzden önemli bir örnek teşkil ediyor. Başkanın rolü çok hayati çünkü.
Bu hakları kullanmanın, yani sesini duyurmanın en somut yolu oylama tabii. Ama oylama deyince işin içine biraz teknik detaylar giriyor. Mesela kimin oy kullanacağı nasıl belirleniyor? Şu kayıt tarihi meselesi var.
Dar defterinde adınızın olması gerekiyor. İncelenen 50 piyasanın 48'inde bu tarih yasal olarak belirlenmiş.
Ne kadar süre önce belirleniyor genelde?
Genellikle toplantıya çok yakın tutuluyor. Çoğunlukla 7 iş günü veya daha kısa bir süre öncesi. Bunun mantığı da şu, toplantı gününe en yakın, en güncel hissedar listesiyle oy kullanılsın. Yani hissesini çoktan satmış biri oy kullanmasın. Daha doğru bir katılım sağlansın.
Anladım.
Peki ya şu hisse blokajı, share blocking denen uygulama? Yani oy kullanmak için hisselerini bir süre satamama durumu. Bu hala var mı? Kulağa pek mantıklı gelmiyor günümüz piyasaları için.
Çok mantıklı değil, evet. Ve giderek azalıyor zaten. Şöyle düşünün, oy hakkınızı kullanacaksınız diye hisselerinizi toplantı öncesi veya sonrası birkaç gün satamayacaksınız. Bu hissenin likiditesini, yani alınıp satılabilirliğini düşürür.
Yatırımcıyı caydırabilir yani oy kullanmaktan.
Aynen öyle. Neyse ki incelenen yargı alanlarının yaklaşık üçte ikisi artık bunu zorunlu tutmuyor. Ama bazı piyasalarda hala var ya da konusu net düzenlenmemiş. Raporda diyor ki hisse blokajı yerine ticareti kısıtlamayan daha kısa kayıt tarihi sistemleri gibi modern çözümler zaten birçok yerde işliyor. Bir de aracı kurumlar aracılığıyla oy kullanma, pass-through voting gibi piyasa çözümlerinin katılımı artırabileceği belirtiliyor. Yani hisseleriniz bankanızda veya aracı kurumunuzda duruyorsa onların sizin adınıza kolayca oy kullanmanızı sağlaması gibi.
Anladım. Bir de şu vekaleten oy kullanma talimatlarının son teslim tarihleri meselesi var. Toplantıya gidemeyeceksek oyumuzu önceden gönderiyoruz ama bu tarihler neden bazen toplantıdan günler, haftalar öncesine konuyor? O arada önemli bir gelişme olursa ne olacak?
İşte bu da önemli bir sorun. Bu tarihler genellikle yasal bir zorunluluktan çok aracı kurumların veya şirketlerin kendi belirlediği tarihler oluyor. Ve evet, dediğin gibi bazen toplantıdan o kadar önce oluyor ki son dakika gelişen çok kritik bir bilgiyi değerlendirme şansınız olmadan oyunuz gitmiş oluyor.
Bilinçli oy kullanmayı engelliyor yani.
Kesinlikle sınırlıyor. İstatistikler de ilginç. İncelenen yerlerin yarısından azı bu tarihleri bir şekilde düzenliyor ve sadece dörtte birinden azı bu tarihi toplantıdan önceki bir gün gibi makul bir süreye çekmiş. Çoğu yerde eski bilgilerle oy vermek durumunda kalabilirsiniz.
Peki oylama yapıldı diyelim. Sonuçların doğru sayıldığından, manipüle edilmediğinden nasıl emin olacağız? Özellikle bu hibrit, sanal ortamlarda sayım işi daha karmaşık değil mi?
Bu da güven zincirinin son ama çok önemli bir halkası, oy sayımı ve teyidi. Burada da maalesef önemli eksiklikler göze çarpıyor. OECD bulgularına göre ekonomilerin sadece üçte biri sayım ve denetim için bağımsız bir tarafın, yani bir scrutineer'ın atanmasını zorunlu kılıyor.
Yani çoğu yerde sayımı şirket kendisi mi yapıyor veya denetliyor?
Gibi görünüyor ya da denetim mekanizması yeterince güçlü değil. Daha da dikkat çekici olan, piyasaların yarısından azı oylamanın uçtan uca teyidini, end-to-end confirmation'ı gerektiriyor.
Yani oy verdiğiniz andan oyunuzun doğru sayılıp sonuca dahil edildiği ana kadar süreci takip edebileceğiniz bir sistemin zorunlu olması durumu.
Türkiye'de bu varmış galiba, rapor onu not etmiş.
Evet, Türkiye'deki merkezi toplantı platformunun bu özelliği içerdiği olumlu bir örnek olarak belirtiliyor. Düşünün, farklı formatlar var: fiziki el kaldırma, elektronik oylama, online platformlar, farklı sayım yöntemleri gerektiriyor bunlar. Eğer güvenilir teyit mekanizmaları olmazsa, basit bir hatadan tutun da kasıtlı bir usulsüzlüğe kadar her şey yatırımcı güvenini yerle bir edebilir.
Şimdi en can alıcı sorulardan birine gelelim bence. Ben bir hissedarım, evimden sanal olarak toplantıya katıldım. İnternetim gitti, platformda bir sorun oldu, teknik bir aksaklık yaşadım. Oyumu veremedim ya da konuşamadım. Ne olacak benim hakkım? Bir güvencem var mı?
İşte bu, dijitalleşmenin getirdiği kolaylıkların yanında taşıdığı en büyük risklerden biri ve maalesef düzenleyici çerçevenin en zayıf olduğu alanlardan. Raporun bulguları bu konuda biraz endişe verici açıkçası.
Nasıl yani?
İncelenen yargı alanlarının yarısında bu tür teknik aksaklıklara karşı hissedarı koruyan hiçbir açık yasal güvence yok.
Ciddi misiniz? Yarısında, yani teknik bir sorun olursa hakkınız yanabilir mi? Bu inanılmaz bir şey. Özellikle her şeyin dijitale taşındığı bir dönemde.
Maalesef durum bu. Diğer yarısındaysa yaklaşımlar çok farklı. Sorumluluk kimde? Yönetim kurulunda mı? Platformu sağlayan teknoloji şirketinde mi? Yoksa en kötüsü uzaktan katılmayı sen seçtin, risk senin denilerek top tamamen hissedara mı atılıyor? Hepsi mümkün. Dijitalleşme evet katılımı arttırma potansiyeli taşıyor ama G20 OECD kurumsal yönetim ilkeleri de bunu vurguluyor. Alt ilke 2.C3, toplantının formatı ne olursa olsun tüm hissedarlar için eşit erişim ve katılım fırsatlarının sağlanması şart. Yoksa teknoloji birleştirici değil, ayrıştırıcı olabilir.
Yani teknik imkanı olmayan ya da bilgisi yetersiz olanlar dışlanabilir.
Aynen öyle. Yeni bir dijital uçurum yaratma riski var.
Anlaşılan o ki bu alanda böyle herkese uyan tek bir doğru model yok. Türkiye gibi daha kurallarla belirlenmiş bir yapıda işliyor. Hollanda gibi daha çok şirketlere ve piyasaya bırakan bir model de işliyor. Buradan çıkarılacak ana ders ne sizce? Herkes kendi yolunu mu bulmalı?
Sanırım ana ders şu, bir yanda hissedar haklarını güçlü tutmak, diğer yanda şirketlerin verimli çalışmasını sağlamak gerekiyor. Bu ikisi arasında bir denge kurulmalı ama bu dengeyi kurarken de her piyasanın kendi gerçeğini, kendi koşullarını, kültürünü göz önünde bulundurmak lazım.
OECD raporu da bunu söylüyor zaten. Tek beden herkese uymaz diyor.
Pazara özgü çözümler yani.
Evet, pazara özgü çözümler önemli ama temel mesele değişmiyor. Şirketlerin yönetim kalitesi ve hissedarların şirketin yönünü etkileme imkanları bu toplantı uygulamaları değiştikçe sürekli olarak mercek altında tutulmalı. İşte sanal toplantıların koşulları, oylama süreçleri, soru sorma hakları, uzaktan katılımın etkinliği, bunlar hep dikkat edilmesi gereken konular. Hatta rapor yakında 6 Ekim'de yayınlanacak 2025 OECD Kurumsal Yönetim Gerçeklik Raporu'nun Factbook bu konulara daha da fazla ışık tutacağını belirtiyor. Yani tartışma devam edecek.
İsterseniz bugün teknoloji ve artan hissedar aktivizmi ile birlikte hissedar toplantılarının nasıl bir dönüşüm içinde olduğunu konuştuk. Sanal ve hibrit formatların artık standart hale geldiğini ama hissedar haklarının önerge, soru, oy verme gibi uygulanmasında ülkeler arasında ciddi farklar ve belirsizlikler olduğunu gördük. Düzenleyici rehberliğin, özellikle toplantı başkanlarının rolü ve sanal katılım güvenceleri gibi alanlarda hala yetersiz kalabildiğini vurguladık ve tabii şirket verimliliğiyle güçlü hissedar hakları arasındaki o hassas denge arayışının sürdüğünü anladık.
Şunun altını bir kez daha çizmekte fayda var bence. Bunlar sadece prosedürler, teknik detaylar gibi görünse de aslında çok daha temel bir şey ifade ediyor. Yatırımcıların sahip oldukları şirketlerle nasıl bir ilişki kuracağını, onları nasıl etkileyebileceğini, yani yönetici maaşlarından iklim politikalarına kadar her şeyi kökünden değiştirme potansiyeli taşıyor. Gücün kullanımı ile ilgili bir mesele bu aslında.
Ve sizi üzerinde biraz düşünmeye davet eden son bir soruyla bitirelim o zaman. Dijital katılımın bu kadar artması, teorik olarak daha fazla insanın sesini duyurmasını sağlayarak daha demokratik, daha katılımcı bir kurumsal yapıya mı işaret ediyor? Yoksa acaba teknolojiye erişimdeki farklılıklar, platformların karmaşıklığı, düzenleyici boşluklar gibi nedenlerle özellikle küçük veya daha az donanımlı hissedarlar için yeni türden bir dışlanma mı yaratıyor? Bu denge nasıl kurulacak? İşte bu soruyu da size bırakıyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.